Edirne'deki tarihi köprüler güneş panellerinden elde edilen güçle aydınlatılacak. Edirne Valisi Yunus Sezer, aydınlatma çalışmalarına başlanan Tunca Nehri üzerindeki ikinci Bayezid ve Yalnızgöz köprülerinde İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun'la incelemede bulundu. Vali Yardımcısı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Eyüp Batuhan Ciğerci'den bilgi aldı. Sezer yaptığı açıklamada köprülerin tamamını aydınlatmayı hedeflediklerini söyledi.
Yani asayiş yönüyle iyi de yalnız yalnız. Evet, Edirne e, biliyorsunuz tarihi ve kültürel yapılar bakımından çok zengin bir şehir. Aynı zamanda da üç tane nehre sahibiz. Arda, Tunca ve Meriç nehirlerine sahibiz ve bu nehirlerimizin üzerinde de e, on iki tane köprümüz var, tarihi köprümüz var. Bu köprülerin e, tamamını aydınlatmayı e, hedefliyoruz. Bugün de e, Beyazıt Külliyesi'nin hemen yanında Yalnız Göz e, köprümüz ve Beyazıt Köprümüzün yanındayız. Buranın aydınlatması e, e, tamamlanmak üzere. İnşallah buradan sonra da e, diğer köprülerimizin de aydınlatmasını gerçekleştireceğiz. Bir taraftan da buraların restorasyonu ile ilgili Karayolları Genel Müdürlüğümüz, Ulaştırma Bakanlığımız çalışmalar yapıyorlar. E, e, özellikle Uzun Köprü, e, e, Türkiye'nin de gözdesi, e, dünyada da bu ölçekte bir e, köprü yok e, bildiğiniz e, gibi. Orada da hem restorasyon çalışmaları hem de çevre e, düzenleme çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. E, şehrimiz hem nehriyle hem kültürel yapılarıyla, kültürel varlıklarıyla hem tarihi geçmişiyle beraber e, Türkiye'nin ve dünyanın incisi olacak bir şehir. E, bu çalışmalar da birkaç yıl içerisinde tamamlandığı takdirde gerçekten de önemli bir turizm destinasyonu zaten, ama bunu kat ve kat öteye götürecek bir şehir olacaktır.